Sükut eyledim ey sevgili. Kerametine bak. Sükut, sabırdan derin, vuslattan yakın, mehtapta kaybolan bir katre, zerrede bir miskal kadar büyük, tutulan oruçta bir dua, ruhundan ötelere giden bir köprü, levh-i mahfuzda alın yazın, toprağa atılan bir fidan, sekarette toprakla haşroluş, çürüyüp yok oluşun yeniden doğması, ab-ı hayat buluşu, ezelden ebede giden bir tarık, Kevser'de bir arınış, teyemmümden bir abdest, hadisattan bir sure, gönüllerde bir fetih, aşıkların bir maşuku, ariflerin bir ozanı, nihayetinde bir nurun âlâ nurdur sükut.